Merhaba dostlar, ben Kripto AT'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar dediğim gibi 200 TL geldiği zaman Rain'le tekrar video çekeceğim demiştim. Bugün mail geldi ve 200 TL ilk Bitcoin hesabıma yansıdı. Şu an 207.55 TL değerinde Bitcoin var. Bazı arkadaşlar yorumlara yok Rain güvenilir değildir, yok bahis sitelerine falan satarlar falan. Abuk sabuk yorumlar yapmış. Arkadaşlar senin kimlik bilgin zaten her yerde mevcut. Google'dan kimlik bilgilerine erişmek çok basit. Hatta benim kimlik bilgilerim çoğu bahis sitelerinde var. İsteyene de verebilirim. Böyle şeylere takılmayın. Her borsa zaten KYC doğrulaması yapar. O yandan bir şüpheniz olmasın. Zaten Twitter'dan abi Rain Türkiye sayfasına girdiğiniz zaman onay tiki vermişler. 3540 takipçisi var ve Rain Twitter Verified takip ediyor. Ve Rain'in Orta Doğu borsası olduğunu anlardınız. Hatta birisi yazmış ki çok aptalca bir şey yazmış. Demiş ki bir borsada demiş bu kadar az neden coin olur? Abi adamlar zaten Orta Doğu borsası, hizmet ettikleri şey kitle belli. O yüzden dolayı bizim gibi ufak her coin'i listelemiyorlar. Listeledikleri coin'ler kendi Rain'in bu Orta Doğu'daki Arapların kendi şeysi, ana sayfası bak bu. Gördüğünüz gibi Bahreyn yazıyor. Türkiye'de yeni açtıkları için Rain Türkiye'yi kampanya yapmışlar. Bütçe 100 TL dağıttı. 250 bin kişi. Bu adamlar da 2000 kişiye 200 TL dağıttılar. Tabii ki bunların farklı kampanyası da var. Onu da tekrar anlatacağım. Ama şüpheniz olmasın bu videoyu izleyenler. Daha önceki videodaki olumsuz yorum yapanlar vardı. Bir de şundan dolayı direkt çekim vermeyeceğim. Bazı işlemler askıda kalıyor. Buradan takip ediyorum. Askıda kalan işlemleri yoğunluktan dolayı askıda kalıyormuş. Onları göndereceklerini söylemişler. Ben çekimi yoğunluk bittiği zaman yapacağım. Yani şu kampanyalar bitsin, muhtemelen o şekilde çekim yaparım. Arkadaşımla çekim yapmıştı. Çekiminde bir sıkıntı yoktu. Aldı ve Rain Türkiye arkadaşlar dün tweet atmış. Tüm kullanıcılarımıza selam. Hepinizin beklediği ödül dağıtımları başlamıştır dedi. Bana da bu sabah geldi. Yoğun ilgi için teşekkür ederiz. Ödül dağıtım çalışmaları hızla devam etmektedir diye yazıyor. Şimdi biz bu 200 TL'lik kampanyayı duyurduğumuzda bazıları inanmamıştı ama alanlar da Telegram'dan yoğun bir şekilde teşekkür ediyor. Telegram'dan biri de fotoğraf atmış. Toplam 3 BTC ödül dağıtmışlar arkadaşlar. Daha da dağıtılıyormuş ödüller. Bir de şu kampanya var daha devam eden. Şimdi burada arkadaşlar hesapta bak gördüğünüz gibi arkadaşlarınızı davet edin diyor. Bağlantıyı arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlarınız sistemde 1500 TL değerinde kripto para alım satım yapsınlar. Hem arkadaşınız hem siz 300 TL değerinde Bitcoin kazanın. Bu arkadaşlar 1500 liralık işlem hacmi. Yani siteye 200-300 lira at abi veya hediyeden gelene at. Onu 1500 TL değerinde mesela ne yap abi? Bitcoin sat, Ethereum al veya Litecoin sat, XRP al. İşte 1500 liralık toplam hacim oluştur. Hem arkadaşın hem sen de kazansın diyor. Bunun dağıtımları da muhtemelen olacaktır. Oluyordur da zaten alanlar var. Telegram'dan yoğun şekilde yazanlar var. Dediğim gibi arkadaşlar olumsuz yorumlara itibar etmeyiniz. Sistemde yoğunluk olduğundan dolayı çöküyor sistem biliyorsunuz. Yoğunluğu kaldırmıyor. Bir de yeni açmışlar. Mailler, Telegram grupları var bu arada. Telegram gruplarına da katılabilirsiniz adamların. Orada bilgi veriyor adminleri falan şeyler var. Daha doğrusu görevlendirdikleri kişiler Türkiye ekibinde. Borsa muhtemelen kendini geliştirecektir. Zaten borsanın burada tüm bilgileri var abi bak. Adamlar tüm bilgilerini vermişler. Olumsuz yorum yapanlardan dolayı korkmayın. Kimlik bilgisi falan sıkıntı olacağını sanmıyorum. Benim her borsada hemen hemen tüm borsalarda kimlik bilgilerim var. KYC onaylaması isterler. Dediğim gibi 200 TL'yi alanlar yorum atsın, like atsın. Bu 200 liralık kampanya bitti. Sadece şu arkadaş tavsiye programı kampanyası devam ediyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoya lütfen like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.